Olarak arkadaşlar sonuç ortada. Ben bu videoyu çekme taraftarı değildim ama Serkan Bey'in samimiyetine güvendim ve gelen arkadaşların da gelecek olan arkadaşlara da gerçekten yardımcı olmak amaçlı ben bu videoyu çekme kararı aldım. Eğer faydası olduysa da sonuç ortada. Zaten ekranın sağ tarafında göreceksiniz benim diğer eski resimleri. Ben o resimleri unuttum. Görmek bile istemiyorum bazen. Çok şükür sonuçtan memnunum. Sonuç gayet güzel. Gelecek olan, yaptıracak olan arkadaşlara tavsiye ediyorum.